Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karakter çıkartma taktiğini deneyeceğiz. Ayarlara gelip konumumuzu Kırgızistan yapıyoruz arkadaşlar. Ee, nerede bakalım. Evet, K G. Ve arkadaşlar dilimizi ise şu İtalyano'nun yanındakini basıyoruz. Ve böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Ve bir maç atıyorsunuz. Maç atmadan önce arkadaşlar şunu sarı yapıyorsunuz. Ve bir maç atıyorsunuz arkadaşlar. Maç attıktan sonra şu görevlerden birkaçını yapın ki şurada tamamlansın. Maçta kazanmanıza veya yenilmeniz, e, yenilmenize şey çok gerek yok, yani çok önemli değil onlar. Kazanırsanız da e, yenilirseniz de aynı. Hani kendi kendinize gol atabilirsiniz. Hemencecik bitsin diye. Bırakın kendi kaleme atacağım çünkü. Arkadaşlar maç bitince geliyorum. Maçı, maçı kazandık. Ve görevlerden biraz şey almaya çalışıyorum. yedi maç kazandık, şimdi bir sekizinci maçı yapalım. İki maç sonra geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü olmamız lazım galiba. Aynen. otuzda yok ki. Bakalım görevde de iki yüz ellilik de olur. üç maç kazan var. İki görevi tamamlayalım o zaman aynı anda. Maçımızı kazandık. Rico'nun değerini anladım ya. Bayağı iyi Rico. Arkadaşlar sizi oyalamıyorum. Orayı biriktirmemişim. Biriktirmek zor biliyorsunuz. otuz taşım da yok şu an. Zaten hızlandıracağım için bu maçı tamamen göstereyim dedim. Sorun yoksa sizin için. Ya da kapatayım ben şunu. Evet, açtık arkadaşlar onu. Ama bir tane kutu olduğu için çıkmayabilir de diyorum. Bakalım çıkacak mı? Abi çıkmıyor. yetmiş dörtün alt, e, kırkın altında yazınca çıkıyordu. Bakalım belki çıkabilir de. Arkadaşlar çıkmadı. Ee, ama daha fazla kutuyla deneyeceğim bunu arkadaşlar ben. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.